Herkese merhabalar sevgili dostlar. otuz Mart Pazar günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun diyerek başlayalım. Sadece tek bir program var zaten gördüğünüz gibi. Ee, o da öğleden sonra başlayacak. üç buçuktan itibaren yedi buçuğa kadar sürecek bir İzmir yarış programı. dokuz koşu tek, e, tek bir yarış programında iki adet altılı izleyeceğiz. E, tabii önümüzdeki diğer günlerde tekrardan iki şehire devam ediliyor ama sadece ilk gün olduğu için böyle tek şehirde bir program söz konusu arkadaşlar. Biz de tahminlere şimdi geçiyoruz. Saat üç buçukta ilk yarış meydanı üç yaşlı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Bir de öncesinde arkadaşlar abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize zorunlu değil ama katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapayım. Ve şimdi tahmine geçiyorum. iki numara Bay Yağız Akın Sözen'le birlikte favorimizdir. iki hafta evvel ikinci olan Safkan bir önceki yarışında da üçüncülük elde etmişti. Burada da galibiyete yakın görüyoruz bu ismi. otuz sekiz gün evvel çıktığı ilk startta ikinci olan Nurettin Şen'le e, Tulayna e, dokuz numarayı da burada yine sizlere tavsiye etmekteyiz. Ardından bir numara Bocce İlker Soyat'la birlikte e, tekrar çıkacağı kumda etkili olması bekliyorum. Bilhassa bu mesafede olduğundan ötürü. Ve benzeri bir durumda bir isim yine Muhammed Mirbilgin'le Be My Son on numaralı Safkan'a da şans tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Toplam dört atlı bir oyun gibi gözüküyor burası. iki, dokuz, bir, on şeklinde sıralama yapmış bulunuyoruz arkadaşlar bu koşuda sizlere. İkinci koşuya gelelim. Saat dörtte şart üç, dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. yedi adet safkan start alıyor. Favorimiz burada Mehmet Kaya ile birlikte Gold Power bir numaradır. Yani gruba genel olarak baktığımızda zaten ilk dört at arasında bir yarış olacak gibi gözüküyor. beş, altı ve yedi numaralı safkanlar birazcık daha alt düzeyde safkanlar ilk dört isme kıyasla. Bu isimlerden de bir numara Gold Power bizim favorimiz ama tek bırakamıyorum çünkü çok kuvvetli bu mesafede olan Chairman start alıyor. Ve tabii Çatalkaya yine var. O da etkili bu mesafede biliyoruz. Ee, birinde Görkem Özçelik, diğerinde Nevzat Avcı olacak. Kilo avantajları da var Gold Power'a kıyasla. Bir favori, iki ve dört ilavesi söz konusu. Toplam üç atlı bir oyun öneriyorum. Yine geniş kupon için üç numara Poker Face'i Ali Yıldız'la birlikte yazıp da garanti bir oyuna da gidebilirsiniz. Toplam dört at olacak şekilde bir garantiye gidilebilir. Üçüncü koşu saat dört buçukta şart beş dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre kum pist yarışı olacak. Bu koşuda yedi adet safkan izleyeceğiz. Burada da favorimiz yine bir numaralı safkan olmuş oldu. Badreftar İbrahim Sefa Söğüt biniyor. elli sekiz kiloda start alacak safkan on yedi gün evvel ikincilik elde etti. Daha evvel üç yarışını üst üste kazanma başarısı sergilemişti.
Evet, bu gruba baktığımızda Badreftar'ın kazanma şansının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bilhassa bir önceki koşuyla kıyasladığımızda burada bir numara hakikaten e, rakiplerine kıyasla çok daha avantajlı. Mesafe olarak da mesafede de daha iyi olduğunu biliyoruz. E, bir de şu var tabii, dört yaşlı Araplar e, aslında daha iyi derecelerde yapmaya başlayacaklar bunlar ama bir elli üçten hani daha iyisi bir ellilere kadar düşürebilir. Şart beş bir yarıştan bahsediyoruz. O yüzden burada bu atın da derecesini de geliştirerek kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bir numara Badreftar'ı burada tek olarak bırakabiliriz. Ufkun Ötesi iyi koşar, Ateş Baharı iyi koşar, Fettahzade Saad'ın Soyu bunlar da iyi koşarlar. O yüzden sıralı ikili vermek zor arkadaşlar. Burada tercih olarak sıralı ikili önermiyorum. Onu da belirteyim. Dördüncü koşu saat beşte on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim pist yarışı. on bir adet safkan start alıyor. Burada favorimiz arkadaşlar biraz belki size sürpriz gelecek ama iki numara To The Darkness. on gün evvel sentetikte kazandığı yarışta burada bilhassa favorim oldu. bir numara Nurettin Şen'le İspanos. Son yarışta çimde beşinciliği var. E, bu mesafede etkili olduğu için öneriyorum. Feyzullah Avcı ile on altı gün evvel kazanmış bir isim Sky Hunter altı numara. Halil Yolaçıcı ile on iki gün evvel kazanmış bir isim Owen dokuz numara. Amcamın safkanıdır bu arada, onu belirteyim. Mustafa Çek'le Dark Cloud sekiz numarayı da yine tavsiye edeceğim. E, burayı bu şekilde belki bitirebiliriz ama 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 bir şey daha önermem lazım. Eğer diyorsanız ki ben daha fazla yazabilirim. üç numara Roxelena Akın Sözen'le birlikte burada tavsiye ederim. İlk çiminde koşacak. Biraz bir belirsizlik var haliyle ama ben atın etkili gitmesini bekliyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani toplam beş at altı at e, gibi bir oyun oluyor. Hiç sıkıntı değil. Neden diyeceksiniz, ben zaten diğer yarışlarda anlatacağım. Ama hepsini bir kenara bırakın. Sadece bir tane şehir var. iki tane altılı var. Hani iki şehir olsa en az üç altılı olacak belki. O yüzden hani ona göre de düşünüp bu ayakta birazcık daha fazla yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve altıncı bir ata burada üç numara Roxelena'yı da yazıp şanslanabilirsiniz. iki bir e, dedik arkadaşlar. Sonrasında burada altı numaraya, dokuz numaraya, sekiz numaraya ve üç numaraya da şans verdik. beşinci koşuya geldim. Saat beş buçukta meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı olacak. on iki adet safkan start alıyor burada. Evet, yani buranın favorisi on altı gün evvel üçüncü olan Tugay Alıcı ile birlikte All of Dreams üç numaradır. Ee, Nevzat Avcı derse Kurtara Kürüsü Safka'da Blue Reflection dört numarayı da yine etkili görüyorum. Ee, o da ilk kez çıkacak bu yarışta. İlk kez start alacak ama idmanları gerçekten iyi olduğunu bildiğim bir safkan. Onun için bunun da burada şansı yüksek. Ee, tabii bunların haricinde kalan safkanlarda Hüseyin Şimşek'li Uçan Gala on numaraya dikkat etmenizi önereceğim.
üç, dört ve on bir küçük kupon olur. Yani her halükarda bir küçük kupon olur. Ee, geniş kupon için Ali Yıldız'la Duygu Fatura'nın sahip olduğu bir numara Gohan tavsiye ederiz. Ee, tabii kuma çıkacak, o birazcık farklı bir durum yaratır ama iyi olmasını bekliyorum onun da. Ve devamında bir Lionheart temsilcisi elli bir gün arasına rağmen Bekir Mert Mırık'la birlikte Dark Prince beş numaraya da bir fırsat tanıyabilirsiniz arkadaşlar geniş kupon için. Bu koşuda üç, dört, on, geniş kuponda bir ve beş ilavesi söz konusu. Altıncı koşuya gelelim. Fevzi Lütfi Kara Osmanoğlu koşusu, e, kupalı da bir yarış. Grup üç, üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre. Çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Burası tabii kupalı bir yarış. on iki adet safkan var. Ve evet, şimdi bir test yarışı olacak olan bir koşudayız aynı zamanda. Klein dört numara. Yarış hayatında kum pistte inanılmaz bir performans çıkardı. Klein'i şöyle ufaktan bir gösterelim. İlk startı çimde bir üçüncülüğü var. Sonrası da kumda hiç geçilmedi. Bu start alacağı çim yarışında ben açıkçası kazanmasını bekliyorum. Çünkü o ilk startıydı çimde üçüncülüğü. Ve kötü de değil ha, yani üçüncülük. Japonya orijinli bir safkan, Kluger temsilcisi. Anne tarafı da İngiltere. Tamamen ben bu atın çimde de gidebileceğine inanıyorum. O yüzden dört numara Klein her türlü favoridir. Ha peki tek mi değil mi? Yani açıkçası burada Jolene, e, Bonnam, e, Notting Hill ve Assault'ın gibi safkanlar bulunuyor. Hani çimde, sentetikte bir şekilde bir şeyler yaptığını bildiğimiz ettiğimiz. Onların da ben Klein ayarında olabileceğini düşünmüyorum. Klein çimde gider mi? Gider. Dolayısıyla burada bu atı tek bırakmak doğru karardır. altıncı koşu dört numara Klein. Banko tektir arkadaşlar. Mesafe bin yedi yüz, orta mesafe. Mesafe konusunda da bir tereddütünüz olmasın diye bir kez daha onu da göstermek istiyorum. Atın bin altı yüz mesafede galibiyeti söz konusu. Zaten mesafe de ayırt etmiyor bana sorarsanız. İleride uzunlarda da görebiliriz bu atı. Ee, şu an için dediğim gibi çimde üçüncülüğü var. Bir problem yaşamayacaktır. Evet, kumda çok iyi gözüküyor. Hiç geçilmiyor gözüküyor ama belki at çimde de hiç geçilmez bir hale gelecek. Onu da bu yarışla birlikte test etmiş olacağız. altıncı koşu dört numara Klein tek olunca ilk altılıda iki tane tekiniz de olmuş oluyor. yedinci koşuya gelelim. Saat altı buçukta Sadık Giz koşusu. Kısa vade dokuz, dört yukarı İngilizler bin altı yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar ben burada risk almayacağım. E, favorim Nevzat Avcı ile Engin Ateşler'e sahip olduğu Dragon Pulse. E, ama Warden Cliff Mehmet Kaya ile birlikte kesinlikle yazılmalı. Son yarış beşinci kalsa da bu mesafenin çok etkili bir safkan olduğunu biliyoruz.
Ee, bir de tabii Ali Yıldız'la birlikte Sword Master var. dört numaralı safkan. O da burada denenebilir. E, Grand Sun üç numaraya da bir şans tanıyabilirsiniz. Bu şekilde bir oyunda en fazla dört ata çıkılmış oluyor. Ee, yani tabii dört at yapmak istemiyorsanız burayı iki ve beş şeklinde iki atla da bırakabilirsiniz. Ben yine de bilhassa da ilk altılıda iki tek olduğu için ve sadece bu programda iki tane e, altılı olduğu için biliyorsunuz başka bir ilimiz yok, tek şehir. O yüzden ben burada dört at yazılıp geçilebileceğini de öngörüyorum. sekizinci koşuya geldim. Saat yedide şart dört dört yukarı Araplar iki bin metre çim pist yarışı olacak. on bir adet safkan start almakta burada. Favorimiz on dört gün evvel kazanan Nevzat Avcı ile birlikte Uzun Tay bir numaradır. Ee, yani çimde kazandı, bir kez daha yine çimde kazanabilir. Çimde bu mesafede çok etkili derece görmüş bir isim Muhammed Mirbilgin'de dört numara Fırat Baba tekrar çıkacağı bir çim yarışında bir sürpriz yapabilir. Bu atı tercihlerimize aldık. Ardından arkadaşlar Görkem Özçelik'le birlikte Bay Turbo altı numara önereceğim sizlere. Bekir Mert Mırık'la dokuz numara Seçer Bey ve e, burada e, Kurtele Küresi Safkan'ı eğer e, koşarsa, iyi bir şekilde koşarsa iki yüz seksen gün arasına rağmen geliyor. E, Silahlı Kız yedi numara bir fark yaratabilir elli buçuk kiloda, sürpriz ihtimali için yine denenebilir. Geldik dokuzuncu ve sonuncu koşuya, saat yedi buçukta on altı handikap dört yukarı Araplar iki bin kum pist yarışı olacak. on iki adet safkan start alıyor. bir numara Kazancı, iki numara Şimşek İzi, üç numara Tılısım öncelikli isimler olarak gözükmekteler. dört numara Naldokenli de yine yazılmalı ve yedi numara Yüreği Derin de yine yazılmalı arkadaşlar. Kazancı'da Nevzat Avcı, Şimşek İzi'nde Muhammed Mir Bilgin, Tılısım'da Alaaddin Küründü'yü izleyeceğiz. Naldokenli'de Görkem Özçelik ve Yüreği Derin'de Mustafa Çiçek olacak. bir, iki, üç, dört, yedi sıralamasıyla oyunu planladık bu son koşuda. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. İki tane bankotekle planımızı yaptık. Başka bir video bulunmuyor. Ee, tekrardan bayramınız kutlu olsun diyorum arkadaşlar. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.